Gel Raptor vereyim bas.
Harbi mi diyorsun?
Ha harbi gel.
Ulan be. Evet, Yiğitim'den bir artı yedi Raptor basarsak para buluruz.
Vladimir'i çağırın.
Vladimir neredesin?
Ya belki bunlardan biri de nasıl amına koyayım. Ha beş tane daha artı altıya geçmesi için boost veriyorum. yedi de senden amına.
Var mı basılacak bir şey?
Yo.
Tamam, gidiyorum o zaman.
Şunları al ya, şunları satarsın belki ya.
<clears throat> Oo, satmaz mıyız amına koyayım?
Başka ne var?
Evet, bize de N T T Game'den, pazarcılardan destek gelmese de Karadağ Yiğit Bey'den destekleniyoruz.
Ah.
Adam banka temizliği yapıyor.
<laughs> Adam bankasını temizliyor amına koyayım. O kadar çok değerli itemi var ki.
Eğer boş aset alacağım ya, boşaltmam lazım ya.
Was successful.
Aha yedi bir tane geçti lan. Aha ikinci yedi geçti lan.
Item upgrade was successful. Item upgrade failed.
Ah be.
Item upgrade failed. Item upgrade failed.
Şu amınım nazar değdi.
Item upgrade was successful.
Aha bir tane daha geçti.
Item upgrade failed.
Ortaya delikanlı slotu.
Item upgrade failed.
Neyse üç tane yedi geçti. Gelin bak. Çark geçti lan artı altıya bir tanesi.
Item upgrade was successful.
Oo. Ama seni dinle. Yandı. Geçti be.
Item upgrade was successful.
beş oldu Raptor. Bir preview arkasından geçiyor. Geçti.
Item upgrade was successful.
Artı beş oldu vallahi. Ben ne alayım? Artı beşleri ne kadar ediyor bunların?
on yedi M'ymiş. Ardın. Raptor'un da öyledir. Raptor yirmi altı M'ymiş. Gidelim. Gidelim mi? Şimdi ben buradan şöyle bir şey yapacağım Emre. İbrombo artı beş var. Bunu artı altıya atacağım. Değil abi. İbrombo artı altısını geçti.
Item upgrade was successful.
İbrombo artı altı geçti. Bakamayacağım ya. Yandı mı geçti mi lan?
Item
Amına koyayım geldi be. Amına koyayım be. Geldi be. <laughs> Emre. Raptor bana geç, bana göre geçmeyecek de. Emre ortada geçmez bu item. Çok fazla beyaz ya Anvil. Alba. Yandı. Yandı.
Item upgrade failed.
Ah be.
Item upgrade.
Amına koyayım direkt yandı Emre. Ha biri geç.
Item upgrade was successful.
Çanta mı?
Item upgrade was successful.
üç oldu Emre bu. Boost'la gideceğiz değil mi? Ne şansa bak gitti amına koyayım.
Item upgrade was successful.
Ama beşe boost'la yakarız ben sana söyleyeyim.
Item upgrade was successful.
Geçti lan. <laughs> Artı. Emre artı altı oldu lan.
Item upgrade was successful.
Neredesin sen Emre? sekizde misin? Tamam. Birdesin. Tamam şartla Shell'i sana veriyorum. Ya da şartı, şartla Shell'i sana vereyim. Al oğlum pay edelim. Nasıl olsa Yiğit verdi. Ha o aynen. otuz, otuz, otuz kırk M'de o ediyor. Ha otuz dokuz M'ye pazardaymış. Bir yere kadar.
Item upgrade was successful. Item upgrade was successful. Item upgrade was successful. Item upgrade failed. Item upgrade was successful. Item upgrade failed.
Amına koyayım.
Item upgrade was successful.
Geçti. Geçti lan Emre.
Item upgrade was successful.
Ha, bugün varsa iteminiz basalım abi şu an. <laughs> Çıkmadan bir daha. V B'leri de mi bassam? Canım nasıl çekti biliyor musun V B artı birleri? Paramız.
Successful.
İkincisi de beş oldu. Üçüncüsü de beş oldu Emre.
Item upgrade was successful.
Üçü de beş oldu vallahi. Haydi bismillah. Geçti. Biri geçti vallahi.
Item upgrade was successful.
Haydi ya Allah. Geçti lan ikincisi de Emre.
Item upgrade was successful.
Haydi bismillah.
Yandı mı lan bu? Yandı galiba. Geçti lan.
Item upgrade was successful.
Emre geçti. <laughs> Akar. <clears throat> Toplamda üç adet V B artı altı, bir adet şart altı, bir adet Warrior kolluk shell artı altı, bir rombo artı altı ve üç adet M D yedi geçirdik. Lobomuz zaten vardı. Bence güzel upgrade oldu. Hatta şart iki tane geçirdim. Shell'de iki tane geçirdik. Beyler onları da Emre'ye verdik. Güzel kar. Güzel para. <laughs> Amına koyayım.